Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurumu bankacılık sektörüne ilişkin verileri açıkladı. Haziran ayı itibariyle sektörün net karı dört yüz yirmi iki nokta beş milyar liraya ulaştı.
Bankacılık sektörü yılın ilk yarısında rekor düzeyde kar elde etti. Haziran sonu itibarıyla sektörün net karı dört yüz yirmi iki buçuk milyar liraya ulaştı. Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurumu'nun iki bin yirmi beş Haziran dönemi verilerine göre Türk bankacılık sektörünün toplam aktif büyüklüğü yıl sonuna göre yedi trilyon liranın üzerinde artışla otuz dokuz trilyon altı yüz altmış altı milyar liraya yükseldi. Sektörün en büyük aktif kalemi olan kredi hacmi Haziran itibarıyla on dokuz trilyon beş yüz elli beş milyar liraya ulaştı. Menkul değerler toplamı ise altı trilyon iki yüz altmış yedi milyar lira olarak kaydedildi. Kredilerin takibe dönüşüm oranı ise yüzde iki virgül on iki seviyesinde gerçekleşti. Sektörün en önemli fon kaynağı olan mevduatlar iki bin yirmi dört sonuna göre yüzde yirmi bir virgül iki artarak yaklaşık yirmi üç trilyon liraya yükseldi. Aynı dönemde bankaların öz kaynakları da üç trilyon üç yüz seksen iki milyar liraya çıktı. Sektörün sermaye yeterliliği standart oranı ise yüzde on sekiz virgül sıfır üç olarak açıklandı. Rakamlar bankacılık sektörünün yılın ilk yarısını güçlü bir performansla kapattığını ortaya koyuyor.